Evet sevgili izleyiciler, Kanal Ata'dan herkese merhabalar. Yepyeni bir programla karşınızdayız. Bu programda neler yapacağız ondan bahsedeyim sizlere. Ee, gazetecilik yapacağız. Yani siyaseti konuşacağız, gündemi konuşacağız. Konuşulamayanları konuşacağız. Ee, sorulamayanları soracağız. Yani yandaş medyanın sakladığı soruları aslında karşımızdaki konuklarımıza soracağız. Bugün de konuğum Samsun e, Milletvekili Sayın Neslihan Hancıoğlu. Sayın Hancıoğlu hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız öncelikle?
Eee, teşekkür ederim. İyiyim.
Sıcağı sıcağına da meclisten geliyorsunuz, Ankara'dan geliyorsunuz daha doğrusu.
Evet, evet.
Mecliste neler oluyor, neler konuşuluyor bunu dinlemek istiyorum sizden.
Eee, tabii ki ben de önce eee, Ata T V, Kanal Ata T V izleyicilerine iyi akşamlar eee, dilemek istiyorum buradan. Eee, gerçekten eee, halka ulaşmak, eee, bu dönemde eee, sesimizi duyurabilmek eee, gerçekten çok güç. Eee, böyle imkanı verdiği için eee, ayrıca eee, Kanal Ata'ya teşekkürlerimi eee, sunmak isterim.
Bizler de teşekkür ederiz.
Meclisten geldim. Evet, eee, meclisin gündemi e, Covid on dokuz ve tabii ki bildiğiniz gibi bütçe. Şu an e, bakanlıkların bütçeleri geldi mecliste, komisyonda onlar tartışılıyor. Onlar için bu arada da artık e, her gün mutlaka mecliste e, dört beş e, pozitif e, sonuçlar geliyor vekil arkadaşlarımızdan da. Artık alan iyice daraldı. O yüzden ben buradan da e, söylemek istiyorum. E, lütfen herkes e, hem maske hem mesafeyi korusun, kendisine çok dikkat etsin. E, zor bir süreçten geçiyoruz sağlık açısından da.
Evet, kesinlikle de işte sokakları görüyoruz.
Evet.
Herkes iç içe, hiç kimse dikkat et.
Evet, kurallara uyulmuyor.
Evet.
Mutlaka kuralları ki özellikle işte hijyen, maske ve mesafe, bunlara uyulsun. Çünkü gerçekten e, sürekli işte virüsün e, e, farklı e, ş-, e, sonuçlarla insandan insana değiştiğini, e, zararının ne olduğunu da bilemiyoruz.
Evet.
İnsanlar hani geçirilmiş olabilirsiniz, vücutta bırakacak.
Evet, izleri bilemiyoruz, hasarları, evet.
E, tabii bilemiyoruz. O yüzden e, gerçekten hani, e, bulaştırmamak adına, kendimize dikkat etmek adına bunlara dikkat etmemiz lazım.
Kesinlikle. Ee, şimdi şunu da sormak istiyorum. Konu, yani konuyu değiştireceğim ama e, Berat Albayrak, Sayın Berat Albayrak geçtiğimiz günlerde istifa etti.
Evet. Evet, tabii ki. Tabii son gündem.
Instagram hesabından istifa etti.
Evet, evet.
Twitter hesabı kapatılmıştı.
Tabii, tabii.
Acaba hacklendi mi denildi. Ben de bizzat gazeteci olarak araştırdım.
Evet, evet.
Onu da düşündüm. İstifa etmedi. Acaba fake mi oluyor? Onu da düşündüm. Ee, Instagram hesabından yayınladı. Görevden ayrıldığını belirtti. Sağlık sorunları, sağlık sebeplerinden dolayı.
Evet. Evet.
Bunu medya, yandaş medya diyeyim ben, yirmi yedi saat boyunca gizledi. yirmi yedi saat boyunca, yani istifa etti demiyorum zaten.
Evet.
Karşı taraf öyle bir şey demiyor. Ee, af talebinde bulunmuş.
Bulundu diyor.
Ama bunu medya sakladı.
Şimdi, e, bunu, e, çok güzel sordunuz. Tabii ki yani bir, e, devletin en büyük bakanlığı, en önemli bakanlığı Hazine ve Maliye Bakanı, e, görevinden istifa ediyor.
Evet.
Bunu sosyal medyadan paylaşıyor ve, e, ne acıdır ki, ne acıdır ki yirmi yedi saat sonra devlet bunu teyit ediyor. İşte bu, e, bu nedir?
Aynen öyle.
Birincisi, e, devletin tek adam rejimi dediğimiz devlet sisteminin getirdiği, e, bir sonuçtur. Eğer ki, e, bizlere ne deniliyordu? Bu sistem iki buçuk yıldır biz bu sistemin içindeyiz. Bu sistemle yönetiliyoruz. Öncesinden işte aman, e, bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi gelsin, her şey bürokrasi, e, tıkır tıkır işleyecek, e, devlet hemen vatandaşa uğraşacak, işleriniz çözümlenecek, her şey güzel olacak, Türkiye uçacaktı.
Evet.
Ekonomi düze çıkacak. Hani o, e, dışarıdan saldırılar, dolara, euro vardı ya, onlar da yok olacaktı. Ama ne yazık ki geldiğimiz nokta işte bir bakanın, ki Maliye Bakanı'nın, Hazine ve Maliye Bakanı'nın istifasını sosyal medyadan öğreniyoruz. Dediğiniz gibi yandaş medya hiçbir yorum yapmıyor, sadece bekleniyor.
Evet. Ya bunu biz görüyoruz. Hani bizim telefonumuz var, Instagram'ımız var ama bizim gibi akıllı telefon kullanmayan milyonlarca insan var. Kesinlikle var. Ya bu insanlar ne yapıyor? Televizyon izliyor. Televizyonda da bunu göremiyor. Ve kimsenin, emin olun, yani milyonlarca kişinin haberi bile yoktu istifadan.
Evet. Evet. Mutlaka dediğiniz doğru. Ama işte bu, e, Türkiye'nin yönetilemediğinin, e, ve geldiği noktanın, e, durumunu en güzel, e, özetidir. En güzel özetidir.
Kesinlikle. Şunu da, şunu da sormak istiyorum. Şimdi mesela Berat Albayrak istifa etti. Ardından ertesi gün dolar e, bir lira, bir liraya yakın ya da e, düştü, euro, altın.
Evet.
Yani doların tepkisi Berat Albayrak mıydı?
Şimdi şöyle, e, başa döneyim. E, genel seçimlerden sonra öncesinde de ekonomi, Türkiye'nin ekonomisi bozuktu. on sekiz yıldır A K P iktidarı bu ülkeyi yönetemiyordu. Ekonomi, e, çok kötülemişti. Bu seçim, iki bin on sekiz seçimlerinden sonra işte tek, e, hükümet, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle bu iyice derinleşti.
Haziran ayında seçimlerden sonra genel başkanımız, e, ve merkez karar organımızla beraber bir, e, Temmuz ayında hemen, e, bizlere, vekillere, e, Türkiye'nin dört bir yanına görevli gönderdiler ki şey yaptılar, sahaya gidin, insanları dinleyin, ekonomi ne anlatıyorlar, de-, dertleri nedir diye ki ben o dönemde, e, Adıyaman'la görevlendirdim.
Sahaya.
Daha sonrasında Konya'ya görevlendirildim. Gittik orada biz esnafı dinledik. Zaten yani bugün o günlerden daha öncesi vardı, iyice derinleşmeye başlamıştı. En son, e, geçen hafta işte Covid ziyaretlerimiz Samsun'da görevliydik ve sonuçları biz genel başkanımıza raporlar halinde sunduk ve tek tek o raporları, e, okudu bizim, e, gönderdiğimiz, ilettiğimiz raporları genel başkanımız ve o raporların sonucunda şey oluştu. Tabii ki çözüm ö-, önerilerimiz. E, bunları hatta, e, bizim grup toplantılarımıza genel başkanımız, e, açıkladı, söyledi. Bizler de ki, e, şimdi de tarım için tekrar sahalara ineceğiz. Yani ekonomi zaten kötüydü. Son iki buçuk yılda bu sistemle, e, yani özellikle belirtiyorum, e, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle daha da kötüleşti, derinleşti. Yani doların inmesi, çıkması, e, zaten hani bozuk olan, e, ekonominin, e, tabii ki getirisiydi. O yüzden yani şunu söylüyoruz, mutlaka hani Türkiye'de, e, düzene, ekonominin de düzene çıkması için sistemin değişmesi gerekiyor. Mutlaka yani öyle hani bir kişinin, e, bir parti liderinin, e, devleti yönetmesiyle olmuyor, gitmiyor. Yani ülke yönetilemiyor, açık ve net.
Yani <laughs> Berat Albayrak'ın yerine Lütfü Elvan geldi ama ekonomi düzelecek diye bir şey.
E, yine yani Lütfü Elvan geldi ama kim yönetecek?
Yine tek adam diyorsunuz yani.
Yani öyle, yani şu an, e, görünen odur.
Anladım. Ee, şuna da girmek istiyorum. Biraz da yerele, yerele doğru da gelmek istiyorum. Ee, bugün, en yakın bugün e, Atakum Belediyesi'nin bir haciz, haciz şoku geldi.
Evet.
Sayın Cemil Başkan Cemil Deveci'nin makam odası haciz edildi.
Ne yazık ki. Evet.
Geçtiğimiz günlerde açılışta da yine bir haciz olmuştu. Eskiden kalma, eski A K P'den kalma hala borçlar, hacizler geliyor. Yani ne, nereye gidiyoruz? Yani öyle bir enkaz bırakılmış ki öyle görünüyor.
Evet.
Yani sadece, bu arada sadece Atakum'da da değil bu. Ya tüm Türkiye'de.
Tüm Türkiye'de öyle ama, e, esas acı olan nedir biliyor musunuz? Yani bu borçlar, yani belediyeler kazanıldıktan sonra oluşan borçlar değil.
Evet.
Belediye başkanının, e, bir önceki dönem belediye başkanının ki, e, kendi partili belediye başkanlarının yaptığı borçlar ki daha da, e, acı olanı, e, E, el değiştirdi, işte, e, bir Cumhuriyet Halk Partili belediye var diye bu yapılıyor ama aynı AK Partili belediye başlarının borçları var ki yani Türkiye genelinden e, geçtim, sadece Samsun için bile örnek verebiliriz. Diğer belediye borçları var, onlara o işlemler uygulanmıyor. Yani, e, tabii ki, e, Cumhuriyet Halk Partili belediyeye geliyor ki bu yokluk içinde de belediye başkanı gerçekten çok güzel şeyler yapılıyor. İşte, e, ben de zaman zaman <clears throat> katıldığım açılış törenleri oluyor ki, e, yani artık, e, acizlik diyeceğim.
Evet.
Bir de tam bir açılış günlerinde özellikle de yapmaları, e, çok manidar tabii ki. E, o yüzden yani buradan yaptıklarının hani bence, e, kınamaktan da çok, e, onların artık çaresizliğini gösteriliyor.
Evet.
Çaresizliğini gösteriyor. Yani yapılmaması, yani devlet varsa belediyelerin borcu, belediyeler halka hizmet için vardır. Yani ve bir belediye başkanının insanları, e, kendi, e, ilçesindeki vatandaşını o partili bu partili diye hizmet yapmama gibi bir anlayış içinde asla değildir.
Evet, evet.
Ki zaten biz, e, sosyal demokrat bir belediye anlayışıyla belediye başkanımız yürütüyor. Üzücü, e, olmaması gerekir. E, ama tabii ki öbür yandan da kendi belediyelerine böyle bir eylemde bulunmazken biz, e, C H P'li ya da Millet İttifakı'nın belediyelerine, e, böyle bir, e, hareketi yapmaları, e, tabii ki, tabii ki.
Manidar. Yani çalışmayın diyor resmen. Ha, halka hizmet götürmeyin.
Yani işte tabii ki engellemeye çalışıyor ama aksine belediyelerimiz öyle bu pandemi sürecinde başarılarını öyle güzel gösterdiler ki, e, ya belediyelere toplanan yardım paralarına el konuldu. Bunlar akıl alacak değil. Yani biz belediyeler, e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin ya da şöyle Millet İttifakı'nın kazandığı belediyeler imecenin ne olduğunu tekrar gösterdi vatandaşa.
Evet.
Biz evet, kötü günler, pandemi, küresel bir salgın yaşıyoruz. Kötü günler geçiriyor tüm dünya gibi. Tabii ki ülkemizde ama belediyelerimiz burada çok başarılı çalışmalar yaptı.
Ee, yerel yönetimlerdeyiz. Şimdi yerel yönetimlerde, yerel yönetimde Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir iktidarı söz konusu. Bunu Genel Başkan Sayın Kemal Kılıçdaroğlu da söyledi.
Evet, evet.
Önce yerelde sonra genelde dedi.
Evet.
Yerelin iktidarını aldığı görülüyor.
Evet.
İşte büyük şehirlerden, büyük şehirleri de baz alırsak. Genelde de bir iktidar olabilir mi? Ya da C H P nasıl hazırlanıyor?
Yani kesinlikle yani iktidar olacağına ben bu konuda iddialıyım.
E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar olacağına ki yani bugünkü ekonomik koşulları da e, düzelteceğine inanıyorum. Çünkü tüm hazırlıklarımız, az önce de bahsettim, e, biz seçimle geldiğimizden beri bütün e, raporlarımız ve çözüm önerilerimiz e, sunuldu, hazırlandı ve e, böyle bir ekibimiz de hazır. Yani e, tüm bu olumsuzlukları ve ekonomik e, bozukluklara cevap verecek, çözüm arayacak bütün programlarımız da, parti programlarımız da hazır. O yüzden e, bu konuda e, gerçekten inançlıyım. E, mutlaka birkaç yıl içinde hem işte ekonomideki bozukluk hem bu işsizlik. Bakın on milyonu aşan bir işsizlik rakamı var ki bunun üç milyonu son iki yılda oluştu.
Evet.
E, yani bu sistemle gelen birisi, bu işsizliğin de büyük ölçüde azaltacağımıza inanıyorum.
Ekonomi otobüsü mesela. Şu an ekonomi otobüsü geziyor C H P'nin.
Tabii, tabii, tabii. İşte diyorum ya, hepsi bunlar seçimden sonra zaten bizim parti olarak yaptıklarımızdı. Vekiller olarak sahadaydık ki her kesimi dinledik. Ee, ekonomi otobüsümüz işte şimdi e, ilk önceki gün e, yola çıktı. E, Hatay, Mersin, e, Adana'da e, ve bütün yurdu gezecek ekonomi kurmaylarıyla beraber. Halkı dinliyor, odalarla görüşüyor.
Evet.
Yani e, bunlar tabii yani çözümlerimiz de elimizde.
Hep çözüm arayışı var aslında. Bir de
Yani ne olacak, ne olması gerektiğini de biliyoruz. E, ama e, mutlaka e, ülkenin ekonomik açıdan refaha ulaş, bu işsizliği, yani günde ben e, şunu anlamıyorum. Hani inkar etmenin hiçbir anlamı yok. Ben bir vekil olarak günde bana on on beş e, kişi aman kızım için, işte oğlum için iş deyince inanın yüreğiniz parçalanıyor. Çünkü bir evlat e, kolay yetiştirilmiyor. Hele de onun eğitim masrafları zorluklarla, yokluklarla bir aile artık değil bir üniversite, iki üniversite bitirmiş gençlerimiz işsiz. Yani biz evet e, bugünkü iktidar ne yazık ki vatandaşa değil, yandaşa çalıştı.
diploma, evet.
Bunu açık ve net söylüyoruz. Zaten gözüküyor. E, şu an e, işte yani Samsun'dan örnek vereyim.
Evet.
Kamu yatırımları şu an durmuş durumda. Yani her yerde işte Vezir Köprüsü'nde öyle, Samsun merkezde öyle, e, şey Vezir Köprü'de biliyorsunuz Kunduz'da milli kamplar için inşaat yapılıyordu. Yarım kaldı durdu. Yani e, kamu yatırımı yapıyor. Ayvacık ailenin yaşadığı e, ilçe, e, orada bağlantı yolları yapılamadı.
Evet. Evet. Bildim. Evet. Kendi ilçem. Evet.
Terme bir sel felaketi yaşadı. Salı Pazarı'ndaki baraj hani daha yapılamadı. Önleyici, sel önleyici. Yani bunlar yapılamıyor. E, neden yapılamıyor? E, çünkü devlette artık e, kamuya harcayacak para yok. Ama bu arada E, yandaş müteahhitlere e, ödeme garantili yollar, köprüler yapılıyor. Bu, bunlar ödeniyor.
Ya evet.
Son kalan e, hazinedeki paralar da e, onlara veriliyor.
Onlara gidiyor.
Yani bu tamamen e, yanlış yönetiliyor demektir.
Yandaşa gidiyor.
Daha çok işte vatandaşımıza, vatandaşa yönelik harcamalar, kamu yararına, istihdam yaratıcı işler yapılmalı. Samsun'a teşvik e, verilmeli. Teşvik işte e, yine istihdam yaratacak e, kamu yararına e, işler yapılmalı, fabrikalar kurulmalı, öyle şeyler yapılmalı ama öyle bir e, çalışma gözükmüyor. Sadece işte göz, yani yapılanı yıkma gibi. <clears throat> Örneğin size e, yat limanını veririm Kurupelik'teki. E, orada e, önceden yapılmış, tabii ki bir mühendislik hatası ile e, yapılmış bir e, yat limanı var. E, işte balçık oluşmuş tabii ki teknik hatalardan yüzünden işte tekneler giremiyor. Ama bunun e, çözümü şey değildir. Aman tamam orayı ben tekrar doldururum, yaparım yeni bir... O değildir. Bunun çözümü vardır. Zaten bilim adamlarının görüşü de o. Yani bir çalışmayla tekrar normal hale dönüştürülebilir diyor. Ama tekrar birileri paza, şey para kazanacak, rant sağlanacak diye birilerine orayı tekrar doldurmak kadar yanlış bir şey yok. Yani bu paralar sonuçta vatandaşın cebinden çıkıyor. Vatandaş aç, işsiz ve habire de sırtına borç, borç, borç yükleniyor. Borç, borç yükleniyor. Yani nereye kadar? Zaten de işte geldiğimiz nokta budur ülkenin.
Yani bir ekonomi, yani anlattığınız evet gerçekten gözümde de canlanıyor. Fecaat durumda. Ya işsizlik özellikle.
Tabii. Şunu söyleyeyim, şimdi sizinle konuşurken bakın, e, KOBİ'leri geziyoruz, işte esnafları geziyoruz, herkes, herkesi dinliyoruz. Her kesimden, her sektörden. Çarşamba'da e, işte bir tekstil atölyesi kapandı. Niye? Çünkü e, üretim yaptığı firmanın e, satışları yapamıyor. Elinde stokları var. İşte sen demiş <clears throat> yani artık hani üretimi bırak. iki bin kişi işsiz kaldı. Çarşamba'da bakın bu.
Evet.
Dönelim e, Kava, Köytür. Köytür'de iflasını açıkladı beş bin kişi. Nasıl beş bin kişi? Bunun nakliyecisi var, işte e, tavuk e, üreteni var, aileler, işçisi var.
Aa, tabii.
Hepsi birbirine bağlı. E, Samsun'da beş bin kişi işsiz kaldı. Yani Samsun, bunlar Samsun örneği.
Samsun gibi ya. beş beş bin çok ailelerini de baz alırsak on beş bin.
İşte yani bu böyle böyle işsizlik is, e, büyüyor ama e, bunlara çözüm bulunacak.
Ama böyle bir şey de çözüm gibi bir şey de yok galiba. Yani <laughs>
Ona, on, ona yönelik çalışmalar yok.
hiç öyle, hiç öyle bir şey yok.
Yani öyle, evet. Ona yönelik çalışmalar yok, öyle diyebiliriz.
Siz sahadasınız sürekli Samsun, e, Samsun'da.
Evet.
Mecliste çalışıyorsunuz, genel kurulda.
Evet.
E, yani Sams-, Samsun'a geldiğinizde şimdi ne yapıyorsunuz? Samsun'da neler olacak? Halka, halk başka ne şikayetler var? Ekonomi, ekonomi dışında.
Bir tane de belediye var mesela Cumhuriyet Halk Partisi'nin.
Bütçe
Millet İttifakı ile birlikte iki İlk Adım Belediyesi de var. Samsun'da en büyük ilçeleri.
tabii ki yani Atakum Belediyesi, İlkadım Belediyesi, başka illerin nüfusu kadar ile sahip ilçe belediyeleri.
Evet, özellikle İlk Adım, İlk Adım çok büyük.
Tabii ki yani merkez ilçeler, belediyeler tabii ki iş, az, sözümüze başladığımızda bahsettiğimiz olaylardan sonra mücadele veriyor halka ulaşmaya.
Evet. Evet.
Ama e, halk da bence artık herkes her şeyin farkında. Bizler e, tabii ki işte haftanın üç günü mecliste oluyoruz. Başka görevler verilmedikten sonra mecliste gündemleri işte bir e, bu iktidarın bir torba yasa e, şeyi var.
<laughs> Evet. İzlemek istenilen her şey torbaya sokuluyor.
Yani evet evet yani bir madde çıkaracak ama onu hepsini bir torbaya atıyor, artık içinden ne çıkarsa diye var.
Ne çıkarsa.
E, tabii ki orada onları e, çalışmalarına katılıyoruz ama e, hep e, döndüğümüzde mutlaka e, esnafla beraberiz, sahadayız, mutlaka mutlaka sahadayız, dinliyoruz.
Sahadasınız tabii.
Zaten artık arıyorlar, ulaşıyorlar da. Ee, bir yere gittiğimde bana mesaj geliyor, vekilim işte buraya da gel diyorlar.
Hmm.
Ee, gidiyoruz, dinliyoruz. Ee, tabii ki genel başkanımıza e, sorunları tek tek iletiyoruz.
Son olarak şunu sormak istiyorum.
Buyurun.
Ee, önümüzdeki seçim, yerel seçim için konuş-, yerel seçim için konuşuyorum. Büyükşehir Belediyesi alınabilir mi?
Alınabilir mi değil, alınıyor zaten. Cumhuriyet Halk Partili bir belediye olacak. Yani o kesin alınabilir mi değil. Ee, e, oraya e, alıyoruz.
Peki. Kesin, kesin alınıyor.
<laughs> Kesinlikle, kesinlikle alıyoruz.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, ben teşekkür ederim.
Evet Kanal Ata izleyicileri, programımızın sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.